Bismillahirrahmanirrahim. Kalem suresinde bahçe ashabını okumuştuk. Üçüncü bölüm olarak bugün son bölümü, dördüncü bölüm okuyoruz. elli ikinci ayete kadarki bölüm. İçerisinde bitişe doğru Yunus Aleyhisselam'a atıf olan kısa bir gerçek kısa başlangıcı yapacağız. Tabi mesele olan Ashab-ı e, Cenne bölümünden sonra oraya kadarki akış ise <clears throat> Mekkelilerle yürütülmekte olan tartışma gündemlerinin içinde barındırıyor. Ölümden sonra diriliş tabiatıyla ve peygamberliğin hakikati en temel tartışma konuları. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Muttakilerin cennette, naim cennetlerinde olacakları beyan edilmişti. Allah Müslümleri hiç mücrimler gibi yapar mı? Müslümler, onun emri iradesine, onun yazgısına, yazılarına teslim olanlar ile ondan kaçan ve suçlu konumda olan yeryüzü kaçkınları, Allah'tan firar edenler, Allah'a istihane etmeyenler. Ne biçim hükmediyorsunuz buyuruyor Rabbimiz. İkisini eşitlemek. Eşitlik, mücrim ve müslim eşittir. Böyle bir beyan, Kur'an-ı Kerim'in kabullenebileceği, Kur'an'la biçimlenen insanın kabulleneceği bir söz olabilir mi? Allah'ın hükmüne karşı hükmetmek, Allah'ın hükmettiği Müslüm ve mücrimin bir olamayacağı gerçeğidir. Mâlekum keyfe tahkumun buyuruyor. Böyle diyebilecek, Kur'an'dan böyle bir eşitlik çıkartabilecek tedrisat yaptıkları bir kitap mı var acaba önlerinde? Kur'an'da böyle bir beyan olmadığı aşikar. Ölümden sonra dirilişin olmadığını söyleyen, peygamberliğin olmadığını söyleyen, Allah'a evlat etmenin mümkün olduğunu söyleyen, yani cahiliye sistemini onayan, gerilerinde bir risaletin varlığını, oradan Allah'ın nasıl bir şey talep ettiğini, bilgisine sahip olduklarını söylüyorlarsa bu bir tenakuzdur her sene bu bölümde dikkat çektiğimiz gibi. Kendi kendilerinin iddialarını yemiş olurlar. Ya aksi takdirde ise Allah'a yalan iftira ettiklerini bizzat itiraf etmiş oluyorlar. Ondan gelen bir açıklama olmamasına rağmen kendileri hevalarını Allah'a isnat etmiş oluyorlar. Neyi ihtiyar etmişse insan, o onlar için öyle olacak. İlahi yazgı, külli irade, bütün bu konuda seçme senin elinde mi? Demokrasiyi kevniyata bile, oluşa bile, kozmosa bile geçirmeye kalkan bir şaşkınlık.
Kıyamete kadar Allah'tan yana bir eyman, yemin, söz mü aldınız? Siz ne hükmederseniz sizin dediğiniz gibi olacak ey kafirler. Bu ne biçim hüküm, ahkamı Kur'an ortadayken? Tartışmaya çekecek Kur'an-ı Kerim onları, buyuruyor kırkıncı ayet-i kerime, sor onlara. Bu iddiayı savunabilecek, temellendirebilecek, arkasına kadar götürecek, Burhan üzere tartışabilecek var mı içlerinde bir sözcü? Buyurup çıkıp gelsinler. Onların ortakları, Allah'a karşı ortaklar, kendi ortakları buyurmaktadır ki فَأْتُوا بُرْهَانَكُمْ اِنْ كَانُوا صَادِقِينَ. Eğer sadıklardansanız ortaklarınızı da çağırın. Gelsinler, getirsinler hakikati. Son on ayeti kerime ahiretten bir perde aralıyor. Sarkın tekşif olacağı gün. O mesak halinde olan, koşturan, sağa sola kötülüğe, nemime ile yürüyen meşşai, onun telaşlanacağı, baldırı baldıra, bacağı bacağa, paçaları birbirine dolaşacağı, eli ayağına dolaşacağı gün geldiğinde, o gün secdeye çağrılsa ve secde etse, ne faydası var? Yapmaya da takatı ve gücü yoktur. Tam bir tükenmişlik durumunu yansıtmak istediği ayet-i kerimenin anlaşılıyor. Bakışları gözüne çevirseniz, o da yaşanan günün dehşetini bütünüyle yansıtmaktadır. Haşyet içinde açılmıştır. Fal taşı gibi adeta. Salim iken dünyada secdeye çağrılanlar bunlar. Bakın hallerine diyor ayet-i kerime. Artık şu hakikat sözü Kur'an'ı tekzip eden adam. Ey peygamber, onları bana bırak. Onlar seni değil beni tekzip ediyorlar. Derece derece tedricen ateşe yaklaşmaktalar. Ama haberleri yok. Min haysu la ya'lemu. Senet. Senet tedricuhum. Derece derece ateşe yaklaştırılanlar. Onlara Allah bu süre esnasında mühlet vermektedir. Çetin yakalayışı öncesinde fırsat tanımaktadır rahmeti üzere. Anında suçları cezalandırmamaktadır. Hakikat ortadaki sen onlardan hiçbir ücret istemiyorsun. Yaptığın tamamen çırpınış hakikati kavrayabilsinler, Allah'ın Müslümlerinden olabilsinler uğraşlarıdır. Altından kalkamayacağı büyük Allah insanlara yüklemedi ki sen onları yükleyesin. Böyle bir mahrum durumda olsunlar. Böyle bir meskal ağırlık altında bulunsunlar. Hayır. Kur'an'ın kavli sekil oluşu kaldırabileceği cinsten vusatları dahlinde olan onurlu bir ağırlıktır.
Gayb yanlarında olmayan, oradan kitabet edip bir şeyler ortaya çıkartmayan, oradan tedris yapmayan, nübüvvete dayanmayan bilginin sahibi, nübüvvet üzerinde nasıl tartışabilir? Her şeyle tam bir tükeniş. kırk sekizinci ayete Yunus'un kıssasına böyle geliyoruz. Yunus Aleyhisselam Ninova bölgesinde, bugün Irak, Musul bölgesinde kalan bir yer, yaşamış bir peygamber. Kur'an-ı Kerim'de adıyla andığımız on birinci Mushaf sırasında yer alan bir surenin peygamberi. Oranın son kıssası Yunus Aleyhisselam anlatır. Kur'an'da Zünnun diye de ondan anıldığını görürüz. Künyedir bu. Nun balık demektir. Ve ilk kez geçmiş olduğu Kalem suresinde de yine balık sahibi diye anılmıştır. Burada sahibi Hut diye geçiyor. Sahibi Hut ile Zünnun nitelemesi e, aynı anlamı doğurmaktadır. Zünnun. Nun kelimesi enteresan şekilde bünyesinde surenin ilk harfinde geçmişti biliyorsunuz. İlk harfiydi. N ve N harfleri açık telaffuzunda Ninova'nın da yazılmış olan harfleri karşımıza çıkartıyor. Bunlar da dikkatimizi celbetmekte. İlk kez isimli bir peygamber kıssası e, okumuş oluyoruz ve sabır konusu işleniyor. İslam tebliği tenzimden tenvire doğru akışta, zulümattan nura doğru çıkış gerçekten e, sabredilmesi, azmedilmesi gereken bir yükümlülük. Balık sahibi olmamayı gerektiriyor. Nun'u yüklenen insan, nun sahibi olan insan, Nun'un ve Nun'la terettüp edecek olan kitabın, satır satır olan kitabı satır satır okuyacaktır. Bu ise uzun bir koşudur.
Gecenin çorap
Rabbin hükmü gelene kadar, takdir etmiş şey tecelli edene kadar rahmetli şeklinde bir açılım ya da azapla helak edilme.
Makinemi çalıştıracağım. Çorabımı alacağım.
Müslüm ve mücrimler belli olana kadar devam etme. Yunus Aleyhisselam ümidini kesmişti toplumundan, çok uğraşmıştı. Çare olmadığını, yola gelmeyeceklerine dair bir iştah sahibi oldu ve başka yerlerde tebliğ etme biçiminde bir kanaat oluştu kendisine. Allah'tan bir başka yer için görevlendirme haberi emri gelmeksizin kendi karar vermiş olduğu bir tutumdu. Allah bunu eleştirmektedir. Yoksa vahiy almayan insanlar benzer şekilde içtihat yapmaktan başka ne gelir ki ellerinden? Ama Allah Hazreti Peygamber'e ve sonraki müminlere bir örneklik ve sonraki sabır konusundan bir ders olsun için diyor. Ve bunu birkaç defa da tekrar ediyor bize ki kalıcı bir ders olsun diye. Akıbeti tekrar kentine dönmesi ve başarılı bir şekilde mücadelesinin yüz binlerce insanın iman etmesiyle sonlanması şeklinde bir muhteşem mutlu sona erdiğine de tanıklık edeceğiz. Hani o mekzub bir halde yalvarmıştı.
Kıssanın bütününden çıkarttığımız sonuçlar burada imayen geçmektedir. Bindiği gemi içinde suya atılacaktır ve su da onu büyük bir balık içine alacaktır. Ve orada Rabbine dua etmektedir. Rabbinden bir nimet gelip onu bulmasaydı, nimet ona tedarik edilmeseydi, mezmum, uğrayan bir halde kıyıya atılmış, öyle yok olup giderdi. Rabbinden bir nimet, yani ikram, yeniden hayat. Rabbinden bir nimet, peygamberliğin devamı, gelmekte olan vahiyler. kırk dokuzuncu ayet okuyoruz. Hatırlayın ki birinci ayet, sen Rabbinden gelen bir nimet nedeniyle mecnun değilsin diyordu. İkinci ayet kelime pardon. Evet, nimet kelimesi arasındaki bu devamlılığı görüyoruz. Ve Yunus kıssası peygamberimize irtibatlandırılıyor. Sen onun gibi sabırsızlık etme derken. Rabbi onu seçti ve onu salihlerden kıldı. Salih işler yaptı, mine salihinden oldu Yunus Aleyhisselam. elli bir ve elli iki tekrar Mekke'ye ve evrensel kıyamete kadar okurlara dönecektir, sözlerini döndürecektir. O küfredenler hatırladıkları şeyi işittiklerinde gözleriyle seni devirmek istiyorlar. Hasetlerinden, nefretlerinden, öfkelerinden hala sana Mecnun diyorlar. Surenin yine girişinde görmüştük Mecnun deyişlerini. Oysa ki Rabbinden bir nimet tedarik eden insandı Efendimiz. Ve muhteşem bir son. İlla zikrun lil alemin. Ancak ve ancak Kur'an alemler için bir zikirdir. Başka bir şey değil. Alemler için küresel bir hatırlatma, insana insan olma şansını, imkanını veren, insan diye mezkur, anılır bir şey olmaya kadar giden süreçte onu müslim kılmaya, mücrimlerden olmamaya, salihlerden olmaya, hulukul azime takip etmeye bir davettir Kur'an. Başka ne ola ki? Allah'tan duamız odur ki bizi bu ikrar üzere vefat ettirip ve o hal üzere diriltmesi, bizi kendisine teslim olanlardan, salihlerden yazmasıdır. Gecemiz hayır olsun.